E, spiritüalizm çok konuşulmuyor. E, hep böyle kapının altına, halının altına sürükleniyor. E, bir dizi çıktı. Zeytin Ağacı isimli.
Evet.
Aile dizimi ve biraz artık spiritüalizm gündeme gelmeye başladı bir şekilde. Ama dizinin içinde e, bazı e,
Aile dizilimcileri bayram ediyor şu an.
aile dizilimi Türkiye'de <laughs> patlamış durumda şu anda. Şimdi ben şunu biliyorum.
Patlayacak tabii yani.
Bu dizi çıkmadan önce de Mehmet Saka'nın sessizlik kampı yaptığını biliyorum. Şuraya bağlayacağım. Anlattıklarımız işte o kaos enerjisi, berbat, psikolojikler bozuk. Ne yapacağız hocam? Aile diziminden de yola çıkarak bana her gün Instagram'da çok mesaj geliyor. Hocam aile dizimi hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne yapmam lazım? Psikolojim çok bozuk. İnsanlar ne yapsın hocam?
Ben aile dizilimine karşı bir insan değilim. Ama şöyle karşı bir insan değilim. Yüzde yüz de katılmıyorum.
Hı hı.
Yani bir şeye karşıyım derken hepsini topyekün yok sayamam. Yüzde yüz katılmamakla birlikte, yani o dizi üzerinden yola çıkacaksak eğer, yüzde yüz tamamına katılmamakla birlikte içinde e, işe yarayan çok şey var. Bir kere evet, bir insanın ruhsal ve fiziksel şifalanmasının tek yolu geçmişini şifalandırmaktır.
Hı.
Geçmişini şifalandırmadan geleceğini tayin edemezsin. Senin babandan dolayı travman oluşmuş. Örnek veriyorum. Travman oluşmuş ya. Atlatamıyorsun bunu. Burada sürekli üzerini tamponla, yara bandıyla kapatıyorsun. Ama sürekli aşağıdan bir sızıntı var. O sızıntıyı geçmişe giderek ancak tedarik, tamir edebilirsin. Başka türlü tamir edemez. Sonra evet, buradaki hasarı kapat. Ondan sonra kapat. Ama burada açık bir yara var. Buradan buraya sızıyor bu. Sen buradaki kanamayı durdurdum diyorsun. Tamam, kanama durdu. Hayır, durmadı. İçeride hala kanıyor. Bir süre sonra yine dışa vurma olacak. Bu sefer daha kötü olacak. İltihap yapa yapa gelecek. Geçmişi şifalandırmadan geleceğini tayin edemiyorsun. Katılmadığım nokta şu. İşte dedemin dedesinin dedesi. Orada bir halt yedi. Evet. Ben ne yaptım? Burada ceremesini çekiyorum. Yok öyle bir dünya. Bana ne dedem ne halt yediyse yedi ya.
Yani mesela o aldattı eşini, dedemin dedesi, yani torunun torunu da neden aldatıldığını oradan çözdü. Öyle bir şey yok diyorsun.
Yok öyle bir şey. Çünkü şöyle, her koyun kendi bacağından asılır ya.
Daha çok genetik işler galiba.
Öyle. <laughs> Yani, yani
Değil mi? Ben şöyle bir örnek vermiştim. Peygamber Efendimizin amcası Ebu Cehil.
evet.
Yani berbat bir insan yani.
Baktığında evet.
Yani Peygamber Efendimiz en şerefli insan.
İşte yaşamış, temas halinde kalmış nesille olan bağlantın okey. Aile diziliminde bak. Yaşamış, temas halinde olduğun neslinle, aynı dönemde yaşamış olduğun neslinle ilgili konularda okey.
Hmm. Yani dedemi gördüm, dedemle temas halindeydim.
Evet, bu yansımayı yaşarsın, sınav ikinize de sınav çünkü. Seninle arasında bir diyalog vardır. O diyalogda ona da sınav var, sana da sınav var. Onun sınavı sana da sınav. Senin sınavın ona da sınav. Karşılıklı. Birbirinizin sınavları da size sınav.
Çünkü temas var. Ama ondan öteye geçtik. Yani gitmiş, bu dünyayı terk etmiş ama öncesinde bir halt yemiş. Ben niye ödüyorum bedelini? Var mı böyle bir şey? Sen bedel öder, öder misin bu konuda? Zaten bir kere Allah böyle bir şey yapar mı? Baktığında.
Yapmaz.
O bakış açısıyla söylüyorum.
Doğru.
O ekolün bakış açısıyla söylüyorum. Sistem diye söz ederler. Sistem böyle bir şey yapar mı? Hayır, yapmaz.
Peki hocam ne yapacağız? Kendimizi korumak için ne yapacağız? Bu kadar çok korkunun içinde ne yapacağız? Kaosun içinde.
Arabanı korumak için ne yaparsın trafikte? Arabanın boyunu bilirsin, huyunu bilirsin, suyunu bilirsin. Kaç metrede durabildiğini, ne kadar sürede tepkime göstererek gaz verdiğini, ne kadar sürede kaç kilometreye çıktığını hesaplarsın, doğru mu? Işıklarda ona göre kalkarsın. Bir ışığa yaklaşırken ya da bir arabaya yaklaşırken freni ona göre basarsın. Ona göre bir hızla gidersin. Çok iyi bilirsin çünkü arabanı tanırsın. Kaç metrede durabileceğini bilirsin. Ama bizim sorunumuz ne biliyor musun? Biz koşmaya başlıyoruz, kaç metrede durabileceğimizi bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Kendimizi tanımalıyız diyorsun.
Kendimizi tanımıyoruz. Biz kendimizi tanımalıyız. Hakkı bilen kendini biliyor. Kendini bilen hakkı biliyor. Sen kendini tanıdığın sürece seni hiçbir şey deviremez. Allah'tan başka. Hiçbir şey deviremez. Yeter ki kendini bil.
Mehmet Saka, Fethiye'de bir kamp yapıyorsunuz.
Evet.
Sessizlik kampı. Nedir hocam o yani sessiz kalmak neyi sağlıyor insan ruhunda?
İnziva kampı oluşturuyorum. Sessiz kalmak neyi sağlıyor? Şimdi genel manada bir insana bunu bireysel olarak hadi git şu kadar süre sus dediğimizde bunu çok uygulayamıyor. Çok uygulaması zor olan bir şey oluyor. Biz bunu kamplar halinde bir inziva kampı içerisinde bir tek sessizlik değil de bunun yanına birkaç bir şey daha koyuyoruz mesela. Orada susma orucu tutuyoruz mesela.
Kaç gün sürüyor hocam bu susma orucu?
Ben üç günlük kamplar yapıyorum. Ee, üç günlük kampın içerisine sığdırdığım alanlar oluyor ama normali bunun böyle bayağı bir de yedi gün, yedi, on dört, yirmi bir gün şeklinde yapabiliyoruz. Ee, susma orucu yapıyoruz. Kişi kesinlikle konuşmuyor. Hiçbir kimseyle iletişim kurmuyor.
Allah Allah.
Bu basic bu arada. Yani bizim danışanlara yaptırmış olduğumuz uygulama. Normalde biz riyazetlerde girdiğimizde bizim de en yüksek mesela kırk bir gün, artı yaparsak tekrar kırk bir gün, e, Erbain orucu dediğimiz orucumuz vardır. Orada mesela biz insan yüzü görmeyiz. Dünyaya ait herhangi bir kelam konuşmayız.
O kaç gün sürüyor?
O kırk bir gün sürüyor. Herhangi bir şey konuşmayız. İkinci bir şahsın yüzünü dahi görmeyiz. Sadece bir odanın, çilehane gibi dediğimiz var ya, bir odanın içine kapalı dururuz. Oruçlu oluruz. Günde bir bardak su, bir de bir parça yufkayla Orucumuzu açarız. Onun dışında bir şey yemeyiz, içmeyiz. Uykuyu çok az uyuruz. üç dört saat kadar uykuyla durulur. Onun dışında sadece ibadet ve bazı esmaların ve ayetlerin zikirlerini yaparız.
Siz yaptınız kırk bir gün boyunca.
Evet, ben de yapıyorum. Ben sürekli yapıyorum bu arada. Ara ara kayboluyorum mesela. Ben kaybolduğum zaman e, yok yani kolay hiçbir şey yok.
Çok zor olmuyor mu hocam? Doğru, biz Mehmet Hoca'yı arıyoruz bazen hiç ulaşamıyoruz.
Yani <laughs> mesela ben e, bir üç üç buçuk yıl kadar e, İzmir'de Tire Dağları'nda yaşadım. Orada da bir inziva hali yaşadım ben mesela. İstanbul'dan tamamen çekildim. Tamamen hayatımdan çekildim. Mesela dağın tepesinde yaşadım gibi. Dönem dönem bunları yapıyorsun. Burada kişinin aslında şuna imkanı doğuyor. Kişi kendisiyle yüzleşmeye başlıyor. Kendisiyle baş başa kalıyor. Kimsenin ona söyleyemediklerini, kimsenin ona söylemesine izin vermediklerini, kimsenin onun yüzüne vuramadıklarını belki, kendisinin bile konuşamadıklarıyla işte orada yüzleşmeye başlıyor. Doğrusuyla yanlışıyla.
Peki o kırk bir gün boyunca enteresan olaylar yaşıyor musunuz ruhsal anlamda?
Olmaz mı ya? Of. Çok güzel şeyler yaşanıyor. Çok mistik şeyler yaşanıyor, öyle söyleyeyim yani.
Astrallar,
Ütopik yani. Astral işin basit kısmı kalıyor. Öyle söyleyeyim. Astral işin basit kısmı kalıyor. Ee, astral seyahatler, kuantum sıçrayışlar, işte nefsini etmeden karşında görmen gibi birçok şeyler var burada.
zamanda yolculuk.
<laughs> Zamanda değilsin ki, zaman bize ait bir şey değil ya. Anda kalıyorsun orada. Yani geçmiş yok, gelecek yok. Yani öyle bir şey yok. Geçmiş, gelecek yok. Zaman. Zaman ne ki orada? An. O andasın. Ne kadar varsan o kadarsın. Yani orada biraz daha e, yaşarken ölmek, yaşarken ölmeyi tecrübe etmek mevzuları devreye giriyor. Daha deneme, susma orucuyla insanın aslında kendi ruhuyla olan bağlantıyı kurmak. Orasını bir santral olarak görün. Şimdi şöyle diyelim, bu insanlar ne yapması gerekiyor? Bu insanlar biraz maddeden geriye çekilmesi Heh. gerekiyor. Bu insanların biraz bencilliklerini öldürmeleri gerekiyor. Bencillikleri öldürmeleri gerekiyor. Biraz daha hem bireysel olup hem toplumsal bakabiliyor olmaları gerekiyor. Mesela çok basit örnek. Ben az önce trafikte yolda geliyorum. Köprüye girerken taksinin biri aldı önüme geldi. Sesimi çıkarttım, durdum. Tepki vermiyorum mesela. Vermedim. Ya haksızlığa eyvallah mı deriz? Tabii ki hayır ama o anda soktu girdi. Yani ben ona bir şey söylesem de girdi, söylemesem de girdi. Bak şimdi. Burada ben onunla savaşmam. Savaşmam. Eğer ben onunla savaşmaya başlarsam, ona öfke patlaması yaşıyorsam bil ki ondaki sorun bende. Çünkü kendimdeki hiçbir şey kabul etmiyorum. Hep, hep kusuru çevremde arıyorum. Ya oğlundur kusurlu, ya eşindir kusurlu, ya patronundur kusurlu. Patronun gözünde işçindir kusurlu, şoförün gözünde yolcudur kusurlu, yolcunun gözünde şofördür kusurlu. Hiç kimsede sorun yok, herkes kusursuz. Ama herkes kusurlu. O öğretmen yanlış öğretiyor, o programcı yanlış yapıyor, Mehmet Saka çıktı yanlış konuşuyor. Sen ne konuştun? Sen bir yerde çıkıp bir şey konuştun mu? Hayır.
Asıl kusur kendinde. Kusur görenindir. Kusur görenindir, bitti. İşte Türker'in gözünün üzerine, gözünün üzerinde kaş var. Vallahi Allah. Türker'in osu böyle, Türker'in tişörtü böyle, Türker'in eli böyle, tırnağı böyle, yüzüğü böyle. Tamam, okey. Bir dön bak bakalım kendine, sen neredesin? Sen kimsin? Değil mi? Kendine baksak, biz kendimizi sorgulamaya başlasak, kendimizle ilgili hesaplaşmalarımızı yaşamaya başlasak, zaten ben senin gözünü görecek halde olamam.
Yani insanın kendini sorgulaması gerekiyor. Maddeden uzaklaşması gerekiyor.
Kendimle uğraşıyorum. O kadar çok vaktim var ki. Sadece kendimi ayırabilirim. Senin gözünü görmeye fırsatım bile kalmaz. O yüzden sen benim gözümde kusursuz olursun. Güzel bakarım ben sana. Çünkü kendimle uğraşıyorum orada. Herkes kendisine bir dönse. Örnek, ben bu işleri yapıyorum. Benim geçmişime baktığımda ben çok doğru bir hayattan mı geldim? Hayır. Ama ben doğru bir hayattan gelmedim diye bugün doğruyu yapamayacağım anlamına gelmiyor. Öyle bir şey yok.
Bravo. Bizde o var. Ee, ama işte geçmişte öyleydi.
Ya geçmiş adı üzerinde geçmiş, geçmiş, geçmişte kaldı. Gelecek de daha henüz gelmedi.
Yani insanların hiç gelişemeyeceğini, değişemeyeceğini düşünüyor insanlar. Böyle geldim böyle gideceğim.
Farkında mısın?
Yok öyle bir şey. Oo.
Yani
Kaç kere değişiyorsunuz bir bilseniz.
işte düşünsene. Bak geçmiş. Ağzımızda söylüyoruz. Geçti. Geçti ve gitti. E gelecek daha gelmedi. Hiçbir şekilde işimizin olmadığı şeylerle ilgili hayat yaşıyoruz. Ruh hali yaşıyoruz. Ha geçti abi, geçti. Kabul et, yönet. Sen geçmişten ders çıkartıp geleceğini tayin edebiliyorsan ne ala. Ama geçmişten hala ısrar ediyorsan zaten sıkıntı var demektir. Ya ben hep bunları söyledim. Geldiğim yere de unutmuyorum. Gittim, ben on yıl önce böyle miydim? Of, nerede böyleydim? Sen bana diyorsun ya Mehmet hocam dinginsin, dinginliğine geldin falan.
Ya İnanılmaz.
E bir on yıl önce bir baksana bana.
İnanılmaz.
Esip gürlüyordun. Beni gördün ya, kim bu psikopat derdin yani. Ama değişebiliyor insan. Pozitif değişime açık olmak lazım.
Tabii.
Pozitif değişime açık olmak lazım.
Ben şimdi yukarıda odaya geldiğimde de hocam hoş geldiniz diye vardı mı? Siz yine o dinginliğinizle <laughs> hoş bulduk dedin.
Artık o noktaya geliyorsun istersen, huzuru buluyorsun. Çünkü ben kendi içime dönük yaşamayı seviyorum. Birisi bana bir şey yaptığı zaman ilk döndüğüm yer şu. Ben nerede ne yaptım? Ben nerede ne yaptım ya? Bir yerde bir sıkıntı var demek ki. Başta kendimi sorgularım. Bunu bir şekilde hak ettim ben yaşıyorsam. Buradan benim almam gereken bir mesaj var. Bana bir mesaj var orada. Benim o mesajı görebiliyor olmam lazım. Feraset de bunun adıdır. İşte yoksa konu falcılık malcılık değildir. Bizim insanımız buna da çok meraklı bu arada. Hani spiritüalizm dediniz ya.
Çok.
Şu saçma sapan şeylere dalmak yerine gerçekten kendi ruhlarıyla ilgilenseler en güzel görücü kendileri olacaklar. Şimdi ben burada şunu konuşsam seninle, Üç vakte kadar şöyle olacak, ülkede şu olacak, bu olacak. Bunları konuşsam yemin ediyorum reyting rekorları kırarsın. Hatta bir kişi de çıkartıp şöyle iki uygulama yapsam koparız burada. Bak iki uygulama, fazla bir şeye gerek yok. Oturduğum yerden yapacağım iki uygulamayla reytingi patlatırsın. Ve bizim insanımız oturur bunu izler. Sonuç olarak baktığında ne var biliyor musun? Geçirdikleri bir zaman. Hiçbir şey öğrenemeyecekler ondan. Orada sadece benim şovumu görecekler. Ne aldın oradan? Aldığın mesaj ne? Hiçbir şey yok. Sadece vakit geçirdim. Oo çok efsane bir şeydi. Güzel. Ha. Biz de diyoruz ki ya bırakalım bunları.
Evet.
Geçelim abi üç vakti beş vakti. Bırakalım gideni geri getirmeyi, geleni göndermeyi. Bu işlerle uğraşanlar zaten uğraşıyorlar. Biz bunları yapmayalım. Biz kendimizdekine bakalım. Kendi içimize dönelim. Kendi ruhumuza bir dönelim.
Eyvallah hocam.
Yani hep klasik şeyler var. Hocam sevgilim gitti nasıl geri getiririz? Ya boş ver abi gel gitsin zaten getirme.
<laughs> Eyvallah.
Ya bu geldi göndermem lazım. Ya bırak kalsın. Oradayım. Ne diyeyim şimdi yani. Ben, ben bir şey söylüyorum. Bunun bir arkadaşla bunun geyiğini çok yapıyorduk biz. Biz gideni getirme, geleni gönderme işlerine bakmıyoruz falan. Evet, biz bir tek gidenle uğraşıyoruz. O da ruhumuz. Sen ruhunu unuttuysan seni geri getiriyoruz. Biz başka bir şey yapmıyoruz. Seninle ilgileniyoruz konuda. Ama algılarınızı çok dikkatli muhafaza etmeniz gerekiyor. Yani algı operasyonlarının karşısında açık hedef olmayın.
Kesinlikle.
Her söyleneni kabul etmeyin.
Kabul etmiyorum. Hele sosyal medyada. Mehmet Saka bizlerle beraberdi.
Hele
Hocam var mı eklemek istediğiniz?
bu arada birisini daha konuşacaktık seninle.
Neyi?
Kimdi o? Adamın ismi neydi?
Ha, üstün dökmeni konuşacağız. Bir dakika kapatmayalım.
Bunu iki...
Yanlış anlamayın. Klimada bir sıkıntı olduğu için ben böyle yapıyorum <laughs> bugün biraz. Ee, şimdi Üstün Dökmen denen biri çıktı ve dedi ki başörtülüden psikolog olmaz dedi.
Evet.
Ne diyorsunuz hocam?
Ben onu dinledim. Üstün Dökmen denilen adam isminin başına bazı e, sıfatlar konulmuş ya. O sıfatlarla kendini gerçekten çok üstün gören ama hiçbir halttan haberi olmayan bir vatandaş. Bana göre hastalıklı bir ruh.
Kesinlikle.
Hastalıklı bir ruh.
Kesinlikle.
Şimdi bu kibar konuşmaların altında kin ve nefret duygusunu açığa çıkartmaktır. Ve bunu çok haymaz
O zamirinde saklamış onu o. yirmi sekiz Şubat kafası o saklamış.
saklamış onu o. Artı bir de şu anda da öyle bir sakladığı bir der, öyle bir derdi de yok. Zaten bunu çok bilinçli yapıyor. O kadar bilinçli yapıyor ki onun yaptığı şeyler hata değil. Eğer gerçekten öyle bir hataysa onun o ünvanlarını alsınlar elinden.
Üstün Dökmen'den psikolog olur mu o zaman? Biz öyle diyelim.
Üstün Dökmen'den psikolog olur mu? Kesinlikle yanından bile geçemez. O gitsin roman yazsın, hikaye okusun, milleti aşağılasın, ona buna hakaret etsin. O böyle takılıyor. O düşmüş paranın peşine.
Çok güzel söyledin.
O düşmüş paranın peşine.
Diyor ki işte nötrleme gereği başörtülü biri başörtüsüz birinden anlayamazmış. Ama tam tersi olabilir. Başörtüsüz biri başörtülünün halinden anlayabilirmiş. Çünkü neden? Başörtülüler hep bu ülkede hakir görülür çünkü.
Empati neden gereklidir Türker? Seninle ben ayrı bakış açılarına sahipizdir. Çok ayrı bakış açılarına sahipizdir ve ben seni anlayabilmek için seninle empati kurarım. Ya da sen beni anlayabilmek için benimle empati kurarsın. Diyor ki başörtülüyle o geldiği zaman empati kur. Ya bırak abi bu hikayeyi anlatma. Ondan sonra zaten kendisiyle çelişiyor bir de. Anlatıyor. Şu başörtülü olabilir. Mimarlardan bahsediyor. Bu başörtülü olabilir. Bu başörtülü olabilir.
Yargıç olabilir diyor.
Öğretmenler diyor.
Ha.
Milli Eğitim izin verdiği için bak algıya bak.
He.
Milli Eğitim'e göz kırptı. Oynuyor. Milli Eğitim'e gözünü kırptı bile. Öğretmenler de diyor. Milli Eğitim izin verdiği için olabilir. Burada mesaj şu. Altını okuyalım. Bizde işi yok. Ey Milli Eğitim bakın diyor sizin kurallarınıza uyuyorum ha sizi yok saymıyorum diyor. Öbür taraftan da kendi cenahına dönüyor diyor ki bak diyor sizden de ayrılmıyorum ha diyor. Sizinle beraberim. Gönlümüz beraber çocuklarınızı benim okullara yazdırın diyor. Kaçırmayın yani. Rahat olun siz diyor. Benim tarafım belli diyor. Arkadan dönüyor hakim savcı o benim işim değil karışamam.
İşi olsa zaten giremez diyecek.
Sen nasıl sen nasıl bir dal kavuksun abi ya? Kime yaranmaya çalışıyorsun? Kime göz kırpıyorsun? Her şeyi bir kayıya koydum. Benim burada en çok zoruma giden şu. Sen bu insanları hakikaten aptal mı zannediyorsun? Bu kadar insanı sen geri zekalı mı zannediyorsun? Senin bu yaptığın oyunu yiyeceklerini falan mı zannediyorsun? Senin bu yaptığın basit algıyı yerler mi zannediyorsun? otuz saniye izledim senin karelerini ya. otuz saniyede seni çözdüm zaten. Ne olduğunu çözdüm. Ruh hastasısın. Senin tedaviye ihtiyacın var. Şimdi kendisi diyor o onu yapamaz diyor. Bak şimdi bu adamın zaten derdi psikolojik danışmanlık falan vermek değil. Bu adam bir etiket yapmış kendine. Medyayı kullanmış yıllarca. Yıllarca medyayı kullanmış bu ülkede. O kibarlığın, maskenin arka planında nefret bir doyurmuş.
Tabii tabii tabii.
Aydınlığı da kendi tekellerine almışlar. Bunlardan başkası da aydın değil. Biz hep karanlığız, onlar aydın. Ondan sonra çıkmışlar. Ya konuşuyorlar. Bir de orada bir şey daha söyledi. İsim analizi yapanlar işte astroloji o bu şarlatandır. Sensin şarlatan.
Şarlatan, hakikaten şarlatan.
Sensin şarlatan. Hikaye anlatma. İlimden bahsediyoruz. Bir ilim bahsediyoruz. İlim. Sen bana istediğini söyleyebilirsin de kusura bakma benim yoluma zarar verecek, benim kutsalıma dil uzatacak kadar hadsizlik yapamazsın.
Demek ki ona gelenlere, öğrencilerine bu adam neler düşünmüş kafasında kim bilir. Oo.
Ya diyor işte ben sizin tarafınızdayım. Benim gibiler hadi benim okullarıma gelin. Milli Eğitim'e de diyor ki bana sesini çıkartma, benim okullarım var. Ben sizi ez geçmiyorum. Ama diyor görüşümü de söylüyorum. Ya sen nasıl bir aydınsın madem aydın olduğunu söylüyorsun. Aydın insan çıkıp böyle cümleler kurabilir mi? Şarlatanlık yapıyorlar. Onu ya geç sen bu işleri. Aydın insan kabul duygusu yüksek olan insandır. Geç bunları. Öyle bir şey yok. Bak ben seni de kabul etmişim. Sana rağmen ben çıkıp konuşuyorum.
E şimdi bana cevap hakkı doğdu. Ben de isim analizi yapıyorum. Sen bunu bana dedin demek ki. Bana evet. Demişsin. Senin meslek, şimdi onun meslek grubu diyelim. Vardır onların da aralarında mutlaka sağlam insanlar. Onlar da çıkıp onun haddini bildirirler gibi.
Sizler neler düşünüyorsunuz Üstün Dökmen'in bu sözleri hakkında ve e, hocamızın işte kırk bir gün inzivasıyla ilgili merak ediyorum. Yapıyor mu?
Üstün dökmeni alacağız o kırk bir gün inzivaya.
Ne? <laughs> Bence de.
Belki insani e, sıfatları gelişir biraz.
Evet.
Öğrenir. Öğrensin bence de. Öğrenmeli.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Mehmet Saka bizlerle birlikteydi. Sosyal medya hesaplarından Mehmet hocamızı takip edin mutlaka. Ee, Instagram'ından da YouTube'undan da. Ee, bu videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım, takip etmeyi unutmayalım. Abone sayımızı yükseltelim. Abone olmayı unutmayın. Kiminiz izliyor çıkıyorsunuz. Abone olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.